Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle bayan ruh sağlığı konusu konuşmaya devam ediyorum. Bayan dört mevsimi. Ben bayanları çok seviyorum. Erkekleri de çok seviyorum ama bence bayanlar bu dünyanın süsüdür. Bilmiyorum. Bir bakınız şöyle etraflarına. Yani bayandan daha renkli, daha güzel, daha estetik, daha kendi duyguları çeşitli bir şekilde ifade eden bir varlık gördünüz mü? Ben görmedim. Yani bence Allah bayanları bu dünyayı hem bereketli hale getirmek için hem de güzelleştirmek için yarattı. Bana öyle geliyor. Ve bugün ben size kız çocukları, şimdi madem bayanların bütün dört mevsimi size anlatacağım böyle sırayla, bugün kız çocukları anlatırım. Yani kız çocukları şöyle 0-15 yaş arası nasıl büyütmek lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Daha önce erkek çocukları nasıl büyütmek lazım? Neye önem vermek lazım size anlatım. Bugün de kız çocukları. Şimdi birinci, kız çocuğun erkekten farkı ne sevgili arkadaşlar? Tabii ki estetik tarafı. Kız çocuk erkek çocuğa göre çok daha süslü püslü, çok daha renkleri kullanıyor. Kendi duyguları çok daha güzel ifade ediyor. Özellikle eğer sizde hem kız çocuk hem erkek çocuk varsa siz inanılmaz net o farkı görürsünüz. Erkek çocuk daha düz bir varlık, daha somut her şeyi algılıyor ama kız çocuk öyle değil. Çok erken yaşlarda algı çeşitleniyor kız çocuklarda. Şimdi birinci, siz ne istiyorsunuz ebeveyn olarak? Bir düşününüz. Siz nasıl bir kız büyütmek istiyorsunuz? Birinci, hangi kişilik özellikleri olsun bu kızda? Tabii ki özgüven olsun. Öyle değil mi? Ve burada bana belki bazı insanlar katılmayabilirler. Ancak ben bunu size çok önemli bir şey şimdi söyleyeceğim. Sadece tecrübelerime dayanarak. Ben bu işi 30 yıla yakın yapıyorum, bu psikoterapi. Ve seanslarda şunu görüyorum. Eğer bayanda yani kendi estetik ve fiziksel güzelliğe önem veriyorsa, kendi estetik güzelliği önemsiyorsa, besliyorsa o zaman ne oluyor? Özgüvenin temeli hazır oluyor. Burada çok önemli bir şey var. Kız çocuğu büyütürken, tamam mı? Onun ne kadar güzel olduğunu, tamam mı? Hangi renk ona daha çok yakışıyor, hangi renk ona yakışmıyor, bunu konuşmak lazım. Sevgili anneler, bu konuda tabii ki ben mutlaka o noktaya da gelirim. Nasıl başarılı kız çocuğu büyütmek lazım, nasıl onu profesyonel açıdan güçlü büyütmek lazım. Bütün bu noktalara bahsederim ama ilk nokta nedir? Yani Doğa bizi kadınlara hangi hormonları verdi? Annelik hormonları verdi, değil mi? Ve kız çocuğu ilk, yani erkek çocuklarda bu kadar yok ama kız çocuk hemen prens hayali kurmaya başlıyor. Ondan sonra evlilik hayali kurmaya başlıyor. Küçük yaşlarda 7-10 yaş arasında nasıl gelinlik takacak, nasıl bir damat olacak? Yani onları fantazi, onları hayal kurmaya başlıyor. Bir bakınız buradan. Hangi erkek çocuk sizi gelip de yani anne 7 ya da 10 yaş arası ben böyle damat olacağım, ben böyle damatlık giyeceğim, ben böyle bir gelin <laughs> isteyeceğim. Böyle erkek çocuk yok. Çünkü doğa onları farklı bir şekilde yönlendiriyor. Erkekte testosteron hormonu var ve o hormon yüzünden erkek çocuk yavaş yavaş büyürken başarıya daha çok yönelik. Kendi kendine böyle bir yön çiziyor. Kız çocukları evliliğe yönelik. Bir bakınız nasıl oynuyorlar kız çocuklar. Bebekler oynuyor, değil mi? Ondan sonra evcilikler oynuyorlar ve mutlaka kimiyle evlenecekler bir hayal kurmaya başlıyorlar. Kız çocukları o yola iten kimler? Biz değiliz tabii ki, doğa, sevgili anneler ve babalar. Yani bizim hormonlarımız, annelik hormonlarımız, kuşa, yuva kurmaya iten hormonlar bunlar. Çünkü kız çocuk için ve bayan için bilinç altında yani mutlaka ön planda ne duruyor? Yuva kurmak, kendini hayat arkadaşı bulmak, tamam mı? Beraber onunla yürümek, çocukları doğurmak. Yani bu birinci, bu bizi doğa böyle yapıyor. <laughs> Biz onu bilinçli böyle yapmıyoruz. Madem doğa bizi buraya yapıyorsa ister istemez kız çocuklarda ne ortaya çıkıyor? Bilinç altında yine ben ne kadar güzel olursam, anlatabiliyor muyum? O kadar az rakip olur. Erkek çocuklarda ne oluyor? Ben ne kadar fiziksel olarak güçlü olursam o kadar az rakip olur. Yani doğa bizi bu konuda, yani bu bizim temelimiz. Onun için kız çocukları estetik olarak çok önem vermek lazım. Yani renk olarak, zevk olarak onlarda geliştirmek lazım. Çiçekleri, bahçeyi, ondan sonra eğer sizde bahçe yoksa saksılarda çiçekleri sulamaya, doğaya yaklaştırmak lazım onlara. Estetik duyguları geliştirmek lazım. Piyano kursları veriniz, baleye veriniz, jimnastiğe veriniz. Tamam mı? Ondan sonra kıyafetleri alarak tercih kız çocuğa bırakınız. Bak mesela bu mavi renk senin göz rengi inanılmaz yakışıyor. Bak bu renk senin böyle Koyu saçlarını çok ortaya çıkartıyor. O noktaları çocuğa vermek lazım. Eğer sizin çocuğunuzda birazcık fazla kilo varsa, yani kız çocuklar inanılmaz üzülüyorlar. Sevgili anneler, çok dikkat ediniz, tamam mı? Kız çocuğunun güzelliğine, estetiğine çok önem vermek lazım. Bu bir. İkinci, ama bu olmazsa olmaz. Sizin şunu anlamanız lazım. Bana diyelim ki bayanlar geliyorlar genç yaşlarda, 30-40 yaş arasında harika bir meslek sahibi. Harika bir aile kurdu bu kadın, tamam mı? Ama depresyonda. Neden? Çünkü o istediği gibi, yani estetik tarafını kullanamadı bugüne kadar. Ya çekindi, ya o yöne fazla anne baba önem vermedi. Ve ne oluyor? Bastırılmış depresyon oluyor o kadınlarda. Neden? Çünkü kendisini aynaya bakarak yeterince güzel görmüyor. Bu o kadar basit gözüküyor ama bu kadar önemli bir nokta bayanlar için. Onun için kız çocuğu büyütmek için birinci neye önem veriyoruz? Tabii ki estetik tarafı. Hem onu geliştirmek lazım, hem çocuğun vücuduna önem vermek lazım. Ne kadar güzel, ne kadar estetik bir kız çocuk olduğunu göstermek lazım. Bu bir kız çocuğunun temelinde özgüven oturuyor. Sevgili anneler, babalar. Bunun üzerinde ne oturtmak lazım? Tamam, estetik tarafı geliştiriyoruz. İkinci, cesaret. Çünkü erkeklerde hormonal olarak, yani doğa bu şekilde onları geliştiriyor. Testosteron yüzünden cesaret var. Kızlarda cesaret çok az. Ama bakınız, cesaret agresif olma anlamına gelmiyor. Kızları agresif büyütmeyiniz. Tamam mı? Burada biz şaşırıyoruz genel olarak. Kızları ya sinirli ya agresif büyütüyoruz. Yahut da rakipçi büyütüyoruz. Bu cesaret değil. Sevgili anneler, babalar, cesaret apayrı bir şey. Cesaret sakinlik ister, huzur ister. Ama kızı şunu öğretmek lazım. Kimseyle rekabete girmek zorunda değilsin. Kimseyle yarışmak zorunda değilsin. Sen zaten bütün insanlar özel. Kimse kimseye benzemiyor. Ama tercih kullanma konusunda cesur ol sevgili kızım. <laughs> Tamam mı? El alem ne der değil. Toplum daha çok bu konu tercih ediyor ve takdir ediyor. Değil. Topluma fazla odaklanma güzel kızım. Sen içinden ne geliyorsa, sana nasıl mantıklı geliyorsa, sana ne doğru geliyorsa ben seni destekliyorum. Yürü, kim tutar seni? <laughs> Bu sloganı mutlaka kızlara kullanmak lazım. Onları cesur büyütmek lazım. Bakınız, agresif, yarışçı, sinirli değil, cesaretli. Yani hata için Cezalandırmayınız. Bu çok önemli. O zaman cesareti kırmış olursunuz. Diyelim ki siz mutfakta bir şey yapıyorsunuz. Kız çocuk anne ne yapıyorsun? Bir şeyler yapmaya başladı, değil mi? Ne kadar ortalığı kirletirse, ne kadar sizin işinizi bozarsa hiç önemli değil. Siz ne yapıyorsunuz? Aynı malzeme veriniz çocuğu. Kızım sen de yap. İyi olacak mı, kötü olacak hiç önemli değil. Sen yeter ki yap. Sonuca odaklanmadan kız çocukları sürece odaklandırınız, tamam mı? Bol cesaret veriniz. Yani eğer bir şeylerden korkuyorsa, bazen kızlar çekingen oluyorlar, korkuyorlar. O zaman birazcık bu konuları araştırmak lazım. Gerekirse okullarda pedagoglar var, ondan sonra psikologlar çalışıyorlar. Mutlaka fikir alınız, çekinmeyiniz. Kişisel gelişim kitapları okuyunuz. Yani burada üçüncü ne yapmak lazım? Devamlılık. Kız çocuklarda devamlılığı mutlaka o huyu büyütmek lazım, oluşturmak lazım kızlarda. Eğer kız bir şey başlıyorsa, başlatıyorsa, birinci bakınız güzellik dedim, estetik tarafı, ikinci cesaret, üçüncü devamlılık. O çok önemli. Çünkü bu maymun iştahı dediğimiz bir olay var. Bir şey kız başlıyor, sonra cesaret eksik olduğu için, mücadele hormonu eksik olduğu için ortada bırakabiliyor. Hayır, burada yüreklendirmek lazım. Mutlaka yürüyeceğiz, mutlaka yapacağız. Hadi devam edelim ve kendi ilginizi de oraya birazcık bağlamak lazım. Kızının mesela bir şeyler yapıyor. Siz de bu konuyla ne kadar çok ilgilenirsiniz, ne kadar çok kız çocukla işbirliği kurarsınız, o kadar özgüveni büyüyor kızlarda. Anlaştık mı? Kız çocuk için onların ruh sağlığı bozan şeyler üç şeyler sevgili anneler. Birinci rekabet. Tamam mı? Hırs, rekabet kadın ruh sağlığı mahveder. Eğer bir tane <laughs> cadı büyütmek istiyorsunuz, o zaman bu şekilde büyütmeye devam ediniz. Asla olmaz. Rekabet, agresyon, anlatabiliyor muyum? Kıskançlık, bunlar kadının ruh sağlığı, sinir sistemi mahveden özellikler. Bu konularda çok dikkat ediniz. Tabii ki bu videodan sonra ben genç kızları nasıl büyütmek gerekiyor? Yani onların özgüveni, onların performansı yüksek olsun, profesyonel hayatı, iyi tercihleri kullansınlar diye yeni video çekerim ve bu şekilde sırayla sohbet etmeye devam ederiz. Like koyunuz, dislike koyunuz. Burada önemli olan sohbet etmek. Tamam mı? Bana katılıyorsunuz yahut da katılmıyorsunuz, onu da yazınız. O zaman belki sizin yorumlarınızdan bir video daha çekebiliriz. Görüşmek üzere. Hepiniz için teşekkür ederim.